Ninova mı? Şu benim kardeşim Hazreti Yunus'un memleketi. Sen Yunus'un hemşerisisin dedi. Onu taltif etti deyince Addas bir daha şaşırdı. Sen Yunus'u nereden tanırsın? Yunus benim kardeşimdir. O Allah'ın peygamberidir. Ben de onun kardeşi son peygamber Muhammed'im dedi sallallahu aleyhi ve sellem. O an Allah Cebrail'i gönderdi. Dört büyük melekle beraber gönderdi. Cebrail sesleniyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Ya Muhammed, Allah sana selam ediyor. Diyor ki ben Muhammed'imin bu acıları çekmesine razı olmam. Muhammed'im kaldırsın şehadet parmağını, desin ki ya Rab, şu Taif'in dağlarını birbirine geçir, ben Taif'i yok edeyim. Allah senden bir işaret bekliyor deyince Efendimiz gözleri yaşlı, yaşlı ağlamaya başladı. Ya Cibril, ben rahmet peygamberiyim ya Cibril. Ben insanların helahı için gelmedim ya Cibril. Onlar bilmiyorlar, böyle yapıyorlar. Gün gelir belki bu insanlar iman ederler. Belki Müslüman olurlar. Belki dini mübine hizmet ederler. Yapma. Beni onlarla baş başa bırak. Bir gün onlar belki iyi olacaklar diye peygamberler, gelen melekleri geri gönderdi. O an Hazreti Addas'la konuşmaya devam ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Addas Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Yunus'tan bahsettiğini görünce sen şu beklenen Muhammed, beklenen peygamber, şu Mekke'de yetim olan kişi sen misin? Evet benim, o benim dedi. Abdullah'ın yetimiyim, oğluyum, o benim, Muhammed'im ben dedi. Hazreti Addas ellerine kapandı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ayaklarına kapandı. Nerede kaldın ya Muhammed? Günlerdir senin yolunu gözlüyorum ben. Ben bir köleyim, sahiplerim beni bırakmadılar. Mekke'de haber aldım senin geldiğini. Yola düştüm, yakaladılar beni, dövdüler. Kolumu kanadımı kırdılar, sana gelemedim. Demek şimdi sen karşımdasın ha dedi. Eline koluna kapandı. Efendimiz'i öptü, kokladı ve kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu Hazreti Addas. Efendimizin bütün vücudu ağrıyordu, her tarafı kanbereydi. Hazreti Zeyd'in omuzuna elini attı. Ey Zeyd, gördün mü? Addas Müslüman oldu. Addas bizim kardeşimiz oldu. Addas cenneti kazandı. Az önce gelen meleklerin dediğini kabul etseydim, şu an Addas cehenneme yuvarlanıyordu. Bak Addas kurtuldu, biz amacımıza ulaştık dedi Efendimiz Aleyhisselam orada. Sadece Addas'ın kurtulması, Efendimizin o an yanındaki duygu bütün Taif'in kurtulmasıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bir müddet kaldı sevgili kardeşlerim. Az dinlendi. Sonra burada boynu bükük ama Addas'ın Müslüman olmasının sevinciyle buradan Birazdan Allah nasip ederse duanı yapılacağı mekana doğru geçti ve orada Mevla'ya çok ama çok acayip bir münacatta bulundu, yalvardı, yakardı. Halini arz etti. Kendisini bırakmaması, kendisine yeniden güç kuvvet verip kendisini sarmalaması için Allah'a öyle bir yalvaracak, dua edecek ki bütün gök, bütün melekler hepsi amin diyecek. Hepsi ağlayacak. Adeta taşlar, dağlar, taşlar, ağaçlar, buradaki o yüzüm bağları adeta konuşacak. İnsanlar seni terk etse de biz seni terk etmeyeceğiz ya Resulallah diye ağlayacaklar, sızlayacaklar. Şimdi biz ötelerden, çok ötelerden toparlıyorum. Onlar asr-ı saadette yaşadılar. Allah Resulü'nü gördüler, canla bağlandılar. Bizler çok ötelerden, binlerce yıl öteden onun ümmeti olma şerefiyle Mekke'de dayanamadık, yollara döküldük, buraya geldik. Bir aşkla geldik, bir muhabbetle geldik. Dağı taşı görmek değil. Burada Efendimizin bizi sarmalamasını, bizi gönlüne göğsüne basmasını, hoş geldin demesi için geldik. İnanıyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim buraya gelişimizden razı olacak. İnanıyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek maneviyatıyla adeta yüzümüzü okşayacak. Hoş geldin ümmetim diyecek. Hoş geldin. Ötelerden geldin, şu an benim o maneviyatımı, o halimi burada yaşamak için geldin. Hoş geldin diyor. Bunu bütün gönlümüzle, bütün hücrelerimizle hissetmeye çalışın. Allah'ımız Celle Celaluhu bu ziyaretinizi kabul eylesin. Cümlenizden razı olsun. Attığınız her bir adımı cennet adımı etsin. Unutmayalım ki burada o ruhaniyet mutlaka bir gün bizi kucaklayacak. Yeter ki gönlümüz hep Allah ve Resulü aşkıyla atsın, onunla yansın, onunla tutuşsun. Buradan çıkarmamız gereken bir ders var. Onu da bitirip ondan sonra hocama mikrofonu vereyim. Çıkarmamız gereken çok mühim bir ders var. O bizim kafamıza şu an çakacağımız çivi sevgili kardeşlerim. Allah Resulü buraya Hazreti Zeyd'le beraber geldi. Bir kişi dahi iman etsin diye. Biz memlekete döndüğümüz zaman hala hayatımız aynıysa, hala hayatımızda bir değişiklik yoksa, hala televizyonların başındaysak, hala kız çocuklarını bir anda değil, her gün diri diri toprağa gömmeye devam ediyorsak, hala yırtık pırtık pantolonlarla, modalarla, ne demek istediğimi anladınız? Bir yaşamı, yaşamı daha devam ettiriyorsak, bilin ki Allah Resulü'nü incitmeye devam edersiniz. Asıl bela odur, Allah muhafaza etsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Evet, evet, hocam, Allah razı olsun.